Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Aracımız Audi A3 1.5 TSI araçtır. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısmı aracın kendi çıkışlarını uyguladık tekrardan. Herhangi bir çıkışlarında değişim yapmadık. Arka krom Y pipe'ımız. Şöyle gösterelim. Devam ediyoruz geçmemiz. Komple ön kısma kadar 60'lık krom borularımız. Krom bağlantı ekipmanlarımız. Burada ön ve arkası 8 milim krom flanşlı vareximiz var. Öndeki ufak katı da iptal ettik. İndirelim aracı. Araç inerken burada bir BMW'miz var. 430 kabrio. Bunun da arka kısımlarını M karbon egzoz uçlarını uygulayacağız. Arka borularında işlem yapacağız. Burada bir CL63'ümüz var. Buna da bir güzel video çekeceğiz. Aracımız bitti. Bu da bayağı güzel bir proje oldu. Buna da bir canlı yayın çekeriz. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Hazır. Başla. Sessiz moddayız. Sesli mod ve dışarıdayız. Dışarıdayız. Hazır. Yapıştır.
Aracın plaka düştü arkadaşlar. Güzel bir çalışma oldu. Sahibine hayırlı olsun.